Maça iyi başladık, öne geçtik. Açıkçası ilk yarı rakibe neredeyse hiç pozisyon vermedik. Kendi hatamızla savunmadan çıkarken kaptırdığımız top sonrası özellikle uyarmamıza rağmen yaptığımız çok basit bir hata bize e, kalemize golle sonuçlandı. Devreyi bir bir içeriye girdik. İkinci yarıda açıkçası maç ortadaydı. Zaman zaman Gaziantep daha çok fazla topa sahip oldu. Zaman zaman biz olduk. Gol yemeden önce Harisis'le kaçırdığımız direğin içinden dönen top gol olsa bugün buradan üç puanla da ayrılabilirdik. Açıkçası biz buraya gelirken üç puan alacağımıza inanıyor ve ona göre çalışmalarımızı yaptık. Mağlubiyeti kesinlikle hak etmedik ama maalesef e, kritik noktalarda daha önce en son Eyüp maçında dokuz kişi kalmamıza rağmen yediğimiz son dakika golü. Ondan önceki maçlarda da son dakika e, golüyle ilgili e, yine bugün bir ciddi bir puan kaybına uğradık. E, çok üzgünüz. E, hak etmediğimizi düşünüyorum. E, hakemlerle ilgili açıkçası normalde çok konuşmuyorum ama bugün bana göre e, tek taraflı maç yönettiğini düşünüyorum. Bütün e, kararları aleyhimize verdi. Özellikle e, Mana'yla e, bir kafayla bir temas olan pozisyonda kırmızı vermemesi düşündürücü. E, gol yediğimiz gol öncesi, ikinci gol öncesi bir bize olan faulü vermeyip devamında rakip takıma faulü verip ve atılan frikikte de az evvel izledim, o offside olmasına rağmen e, pozisyon devam etmesi açıkçası bizim açımıza e, çok ağır bir mağlubiyet oldu. Buradan ders çıkaracağız. Önümüzde çok önemli bir Konya maçı var. Ona hazırlıklarımızı yapacağız. İçeride inşallah Konya'yı yenip biraz nefes almamız gerekiyor. Ben normalde rakip oyuncularla ilgili de yorum yapmak istemiyorum ama daha önce de Arda kardeşimiz iyi futbolcu ama bu tür şeylerden uzak kalmasını tavsiye ediyorum. Çünkü orayı ortamı kızıştırıyor. Benim kızdığım nokta tamam orada bir faul olmuş ama olayı büyütüp de orada hem kulübü hem sahadaki oyuncuları bu şekilde e, hani sinirlendirmesi, maçın şeyini, gerginliğini arttırması gerek yok. Dediğim gibi maç içinde oluyorlar. Ben orada açıkçası sahaya girmem dedim. Oradaki olayları daha da sakinleştirmek, yoksa başka bir niyetim yok.